Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Cheza'nın güncel halini göstereceğim. Ve bir sürprizle karşılaştım. Cheza'nın arkadaşlar kanaması başlamış. Yani bu demek oluyor ki 10 gün sonra falan çiftleşmeye hazır olacak. Vallahi benim için sürpriz oldu. Ben şöyle diyorum, aralığın sonu gibi bekliyordum. Biraz daha erken oldu. Tabii köpeğe iyi bakarsanız arkadaşlar bu şey olabiliyor. Ne derler? Yani erkene falan gelebiliyor. Bakalım arkadaşlar. Damadımız hazır. Lazer. Onu da çekeceğim, merak etmeyin. İnşallah nasipse çok iyi bir erkekle eşleşecek. Zaten görünce erkeğe ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sağlam bir damat adayı bulduk. Sağ olsun. Kendisi de sahibi de çok iyi. Yani zaten yetiştirici biri. İnşallah arkadaşlar güzel ASC'li hem de solid black bir erkekle eşleşecek. Daha da güzel tarafı arkadaşlar, köpek mühürlü köpek. Bunlara mühürlü köpek derler. Her çiftleşmede arkadaşlar yani garanti verdi. Bilmiyorum artık. Tabii bunun orasını Allah da bilir. Mutlaka solid black atıyor arkadaşlar. Mutlaka. İnşallah da şöyle diyorum, babaya çeken karakterleri de zaten köpeğin karakteri çok hoşuma gitti. Yani çok itaatkar. Zaten Alman çobanda arkadaşlar çiftleştirmede karakter çok önemli. Yani şimdi Cheza'da bir sıkıntı var. Daha önce söylemiştim size. Küçük köpeklere biraz zulmediyor. Bunu sonradan çözdüm. Bir saldırganlık yok ama küçük köpek daha da artistlenirse bu saldırganlığa da dönüşebiliyor. Önce oynamak istiyor. Tabii oynarken ayarı bilmiyor. Aynı şeyi bazen Kadife'ye de yapıyor. Ben tabii şey önlediğim için sıkıntı olmuyor. Yani bana karşı çok itaatkar zaten. Gel kızım. Chezam gel. Aferin. Set. Set. Aferin kızıma. Bir dakika. Heh, küçük bir troll oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Dediğim gibi arkadaşlar inşallah yani güzel bir eşleşme olacak hayırlısıyla. Çünkü arkadaşlar yani dediğim gibi bazı köpeklere karşı çok zulümkar. Bazı köpekleri çok seviyor. Yani çok değişik bir karakteri var. Sevdiğine can feda, sevmediğine elveda hesabı gidiyor. Ve yani şimdi antisosyal bir köpek olsa ben bayağı uğraştım bu konuda. Bütün köpeklere saldırır. Hatta kendi kardeşlerine bile belki. Ha, kendi kardeşleri gerçi sürüden, onlara saldırma ihtimali düşüktür ama bir köpekle çok rahat tanıştırabiliyorum. Ama köpek cesursa ve düzgün şekilde tanışıyorsa Cheza'nın kalbini kazanıyor arkadaşlar. Bu arada orada karga mı var, bir şey gördü. Zaten kedilerle aramız bela. Arkadaşlar geçen işte anlatmıştım. Kedi gitmiş, yani bunun kulübesine yatmış. Kulübesine yatınca da olanlar olmuş. Oldu yani. Son anda kurtardık gerçi, bir sıkıntı olmadı. Cheza buraya gel. Cheza bekle. Gel buraya. Gel buraya. Yat kızım. Sit. Sit. Heh, otur bir. Video çekiyoruz. 2 dakika dayan.
Ve arkadaşlar yani dediğim gibi bu şey özellikleri av güdüsünün yüksek olmasından dolayı küçük hayvanlara karşı çok sevgi dolu değil açıkçası. Daha çok onları av olarak görüyor. Hala daha bizim tavşanları çekeceğim daha sonra bu arada. Onların da son durumunu çekeyim. Hala da tavşanları tam anlamıyla alışamadı. Ha, benim için zarar vermiyor açıkçası koyduğumda ama ben olmasam kesinlikle ve kesinlikle parçalayacağı aşikar. Yani yavruların açıkçası ben lazere çekmesini istiyorum. Babaya çekmesini istiyorum. Çünkü yani biraz ondan yani Cheza travmalı bir köpek açıkçası. Biliyorsunuz yani bayağı bir sahip değiştirme vesaire, ev değiştirme durumları olmuş ve açıkçası eğitimine çok iyi şey yapılmamış. Set. Set. Eğitimlerine çok iyi eğilinmemiş. Yani ne yaptıysak biz yaptık arkadaşlar. Bayağı da bir itaatkar bir köpeğim oldu açıkçası. Ama geçen sefer yine bir vukuata karıştı. Nefret ettiği bir köpek var. Yani birkaç köpek var. Tam saldım arkadaşlar. Biraz koşsun. Hem kakasını daha rahat yapsın diye. Ha, şuradaki diş izlerini belki görürsünüz. Bir daldı köpeğe ve köpeğe bayağı bir zarar verdi arkadaşlar. Allah'tan. Yani biz de ne zaman şey yapsak bu adam oraya geliyor. Sinir oluyorum o konuda da. Ve bizi görünce de gitmiyor. Olduğu yerde çakılmış gibi duruyor. Kalıyor. Yani dönse belki daha sıkıntı olmayacaktı. Ama maalesef arkadaşlar oldu. Her neyse. Yani o köpeğe yani sevmeyen birkaç köpek daha var. Köpek yani Cheza böyle şey yapmıyor, unutmuyor arkadaşlar. Kindarlık özelliği çok fazla. Alman çobanlarda bu çok var. Hafıza çok kuvvetli. Neden saldırıyor köpeğe de? Arkadaşlar o köpek zamanında Tayyer o köpekle tanışmaya gitti. Ve arkadaşlar tanışmaya gittiğinde köpek Tayyar'a böyle bir saldırdı. Cheza da bunu gördü ve bunu asla hafızasından atmadı. İnşallah arkadaşlar oğlu diyorum. O inşallah oğlu olur zaten, oğlunu alacağım. Yani nasipse Solid Black. Oğlu Cheza gibi olmaz. Çünkü o tertemiz sıfırdan çıkacak. Ha, Cheza'nın bazı huylarını örnek alacak. Mesela kedilere havlarken o da havlayacak gibi geliyor. Ama ben onu yavrudan itibaren kedilerle ve tavşanlarla, küçük hayvanlarla tanıştıracağım. Yani en azından sadece havlasın, zarar vermesin. Böyle bir şey söz konusu. Böyle Cheza'mız sıkıntı yok. Kanama başlamış işte. Şu anda kanlar damlıyor yavaş yavaş. Benim de koltuğum kan olmadan. Hazır çıkmışken de biraz Cheza'yla eğitim çalışalım. Cheza. Biraz ödül alayım. Buraya gel. Set. Arkadaşlar parmak kapma huyu vardı Cheza'da. Biliyorsunuz ödül alırken bu saçmalığı yapıyordu ve benim canımı acayip sıkıyordu. Bunu bayağı bir atlattık. Göreceksiniz. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Gördüğünüz gibi artık kibar kibar alıyor. Cheza pati. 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 Aferin.
Hı, güzel. Aferin. Cheza yat. Yat kızım. Yat. Aferin. Cheza buraya gel. Buraya gel. Sit. Buraya gel. Gel buraya. Cheza buraya gel. Cheza gel buraya. Bekle. Bekle. Sit. Bekle. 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 Orada dikkatini dağıtan çok obje var. Bu arada yan bahçemizde hala daha tam şey yapamadık. Cheza bana bak. Buraya gel. Aferin. Gel buraya. Hayır. Şşt. Cheza. Bak. Oradan bir koku aldı. Cheza. Buraya gel. Sit. Sit. Aferin. Aferin. Ödül alma olayımız biraz daha şey oldu. Ama yabancıların karşı nasıl ödül alır? Orası biraz tartışılır. Bak hala biraz da sert. Şu anda biraz sert yaptın. Hayır. Yavaş. Yavaş. Cheza. Yavaş olacaksın. Hı. Aferin kızıma. Bekle. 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 Şu anda kafası başka yerde. Biraz bir kedi var. Kedi ikide bir gelip gelip duruyor arkadaşlar. Eceline susuyor yani bu kedi. İnşallah gelip girmez. Biraz küçük de bir kedi. Yani tavşanlarla oynamaya geliyor. Buraya gel. Set. Aferin. Biraz ödül verme tekniğini de geliştirdim arkadaşlar. Tutarken baş parmağımla itiyorum. Bu da şey yapmıyor fazla. Yani zaten çok şey yapmıyor artık. Aferin. Pati. Pati. Cheza. Pati. Pati. Hayır. Aferin. Güzel. Cheza. Yat. Cheza. Yat. Aferin. Aferin kızıma. Aferin. Burada iyi çalışamıyoruz arkadaşlar. Çünkü o alan biraz şeyli. Bak. Allah'ım kuşmuş. Neyse. Alan biraz dar. Ama başka yerde güzel çalışabiliyoruz. Cheza. Gel biraz da hırs oyunu oynayalım. Cheza. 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 Evet. Cheza'yı biraz hırslandıracağım arkadaşlar. Heh, bas. Cheza'nın işte gerçek yüzü bu. Yeri geldiğinde çok saygılı. <laughs> Yeri geldiğinde tam bir atak. <laughs> Bırak. Cheza. Bırak. Bırak. Stay. Bırak. Set. Cheza. Set. Set. Yakala. <laughs> Aferin. Set. Şşt. Set. Set. Yakala. Yakala. Tut. <laughs> Aferin. Aferin. Aferin.
Güzel. Bu halat çekme oyununun çok büyük faydaları var arkadaşlar. Hem aranızdaki işbirliği gelişir. Bakın tavşanların sesini duydu manyak. Burada dikkat dağıtıcı şey çok. Dikkat dağıtılmaması gerekiyor eğitim yaparken. Cheza buraya gel. Hem arkadaşlar aranızdaki işbirliği gelişir. Hem de köpeğin dişlerini çok güzel temizler bu halat çekme oyunu. Çenesini geliştirir. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Biraz olumsuz bir yönü vardır. Köpeği arkadaşlar hırslandırır. Sakın şimdi değil. Tut. Tut. Kap. Aferin. Bırak. Bırak. Cheza. Bırak. Cheza. Bırak. Otur. Set. Set. Şşt. Oraya bir bakma oraya. <laughs> Oraya bir bakma. Otur. Bekle. Set. Cheza. Dikkat çok dağınık çünkü oradan gelecek kediyi gözlüyor arkadaşlar. Kedi hep oradan geliyor. Aferin kızıma. Bekle. Cheza. Pişt. Tut. Cheza. Pişt. Tut. Aferin. Aferin. Ne zaman tutup ne zaman bırakacağına siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Ona göre yani o almayacak. Aferin kızıma. Bas. <clears throat> Şimdi bunun olumsuz yönü şu. Köpek biraz hırslanır. Ve bunu çok takıntı haline getirirse mesela bu oyunu kesinlikle ikinci bir köpek varken asla oynamayın arkadaşlar. İkinci bir köpek varken asla bu oyunu oynamayın. İkinci köpek oyuna dahil olmak isterse kavga neredeyse kaçınılmazdır. Bırak, bırak, bırak. Cheza. Şşt, hayır. Bak. Hırslandı şu anda. Cheza bırak. Bırak. Otur. Set. Set. Bekle. Ne zaman bırakıp ne zaman tutacağını siz karar vereceksiniz. Cheza. Cheza. Şu anda kafa 1 milyon. Tam konsantre değil ve bu istediğimiz bu durum değil. Ama dediğim gibi burada uyarıcı çok. Ben o yüzden burada çalışmayı pek sevmiyorum. Cheza tut. Yakala. Cheza. Yakala. Yakala. Hop. Aferin. Köpeğin size gelmesini bekleyin arkadaşlar. Kesinlikle siz ona şey yapmayın. Aferin. Çek. Aa, 37 kilo kaldıralım. <laughs> Tek elle kaldırabilecek miyim? Aferin. Otur. Otur. Biraz da başka bir oyuna bakalım. Pişt. Gel. Set. Buraya gel. Gel. Set. Topa daha odaklı arkadaşlar. Yakala.
<laughs> Şimdi bu topu maalesef kırıyor. Dışarıda olduğu zaman getiriyor. Ama nasıl anlatayım size? Burasındaki alan çok dar olduğu için sıkıntı. Olay burada şu. Bırak. Bırak Cheza. Bırak. Cheza. Şimdi hırslandı. Bırakır mısın? Bırak. Bırak. Aferin. Otur. Bunu havada yakalayacaksın. Tamam. Mesela istediğimiz odak bu. Tut. Hop. <laughs> Aferin kızıma. Bırak. Bırak. Cheza. Bırak. Şşt, bak. Mesela köpekler bu konularda hırslanır. Şşt, bırak onu. Bırak. Cheza. Bekle. Bırak. Ah. Şşt. Aa. Siz isterseniz verecek. Pati. Pati. Patiyi ver, alt topu. Aferin, tut. <laughs> İyi bir şey de her zaman ödül arkadaşlar. İyi bir davranışta ödül. İnşallah yavruların senin kadar fazla psycho olmaz. Ama dediğim gibi siz benim bunu köpeği ne kadar ilerlettiğimi bilmiyorsunuz arkadaşlar. Ne yolda yürüme, ne bir adap, ne bir şey. Yani şu ödülü almak bile. Gel buraya Cheza. Ödülü almak bile çok şeydir. Cheza buraya gel. Bırak onu. Bırak. Aferin kızıma. Yani bizim hoca bana elinin içiyle ver dedi şeyi. Ödülü. Yani bu kadar şey yapıyorsan, çünkü onun köpeği de bazen yapıyormuş bunu. Özellikle hırslı köpekler yapıyor diyor. Bırak. Topu bırak. Şşt, hayır. Bakın topun son hali arkadaşlar. Ya bunlardan Misa'dan aldım. 3 tanesi 10 lira mıydı neydi? Ucuzdu. Sağlam parçalanmayacaklardan almak lazım. Set. Set. Aferin. Bakın şimdi elimin ucuyla vereceğim. Düzgün alsın. Aferin. Eskiden ben bunu bilmezken ödül almayı biliyor zannediyordum arkadaşlar. <laughs> Elimi bir ısırdı. Yani bunu kötü niyetle yapmadı. Ciddi ciddi ısırdı arkadaşlar. Bir eti nasıl kavruyorsa öyle ısırdı. Bayağı bir çaktırmadım ama canımı yaktı yani. Ama şimdi baba kız çok iyiyiz değil mi? Evet. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Son birkaç şey daha yaptırayım. Cheza yat. Yat. Aferin. Sürünme olayları falan bunlar için büyük alan lazım. Valla trollerden video çekemiyoruz arkadaşlar. <laughs> Artık neyse. Daha fazla uzatmadan bitireyim. Dediğim gibi arkadaşlar inşallah güzel olacak her şey. Kadife'de yaşadığımız hüsranı yaşamayacağız. Buraları halletmem lazım. Dediğim gibi bir sıra buraya gelmedi arkadaşlar mecbur maalesef. Şuralara full taş yapacağım. O kulübe tamamen restore edilecek. Çatısı, matısı, her şeyi. Yani şu anda Cheza seviyor. İçindeki battaniyeleri dönüşümlü koyuyorum.
Burayı beton yaparsam çamurdan da kurtulacağız. Yani bebekler doğarsa eğer büyük bir alan gerekiyor ezmemesi için. Ha o kulübe çok mu büyük küçük değil. Ama tabii ki daha iyi bir şey yapacağız. Daha böyle sağlam. Hayırlısı inşallah. Biraz zor bir zamana gelecek ama sanıyorum Allah yardımcı eder. Sit. Sit. Aferin kızım. Yerine geçer misin? Yerine geç hadi şöyle. Dur. Bir dakika arkadaşlar. İçeri çık kızım. Aferin sana. Gördüğünüz gibi kan falan damlamış. Hayır kızım çıkmıyoruz. Sit. Cheza. Cheza. Sit. Otur. Beleşçiler gelmiş. Dur. Otur. Cheza. Sit. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kan falan damlamaya başlamış iyice. Bu kanama ortalama 10 gün falan sürecek. 14 günde izin verme zamanı. İnşallah sadece bir defa çiftleştireceğim arkadaşlar. Ondan sonra zaten dediğim gibi kısırlaştıracağım. Çünkü daha fazla Cheza'dan ne yavru almak istiyorum ne de oğlu olursa eğer yanında onunla çiftleşmesini istiyorum. Yani oluyor arkadaşlar, bu tür saçma şeyler olabiliyor. Yani şey yapmayın, onlar hayvan. Dediğim gibi anlamıyorlar böyle şeyleri. O yüzden arkadaşlar İnşallah iyi olur. Yani Cheza'nın karakteri yumuşar, değişir, anaçlık gelir. Çünkü biz bundan sonra sahipleneceğimiz, mesela atıyorum büyük bir yere geçtik. Büyük yavru köpekler gelecek belki. Ben yavrudan farklı ırklar falan alırım belki ileride. Cheza sorun yaratabilir arkadaşlar. Yani sırf Cheza sorun yaratıyor diye biz buna giremeyebiliriz. Yani dediğim gibi olay şu. Yavru köpeğe direkt saldırmıyor. Ama onunla peluş hayvan gibi oynamak istiyor. Bu yanlış bir şey. Artı bir de şu var. Zayıflığa tahammülü yok. Böyle zayıf hayvanlara karşı bir saldırganlığı var bu köpeğin. Zayıflık istemiyor kesinlikle. Yani biraz bulilikleri var. Ha baskın değil kesinlikle. Bakın kedi görür gibi bir şey oluyor. Mesela kediye karşı takıntılı zaten. Cheza pis pis pis. Pis pis pis. Kedi konusunda acayip takıntılıyız. Görüyor musunuz? Pis pis pis. Yani bu konuda direkt yani ölümcül. Yani böyle bir köpeğin kulübesine girmek için kedinin biraz ruh hastası olması lazım. Evet, bakalım. Tamam, bekle. Sit. Şşt, sit. Cheza, otur. Otur. Hayır. Gel buraya. Bak çok heyecanlandı. Komutu da dinlemedi. Gel buraya. Gel buraya. Bak şimdi buraya işaret atıyor. Niye? Bura benim bölgem. Direkt benim bölgem diye şey yapıyor arkadaşlar. Bakıyor. Oraya işaret attı. Gördüğünüz gibi. Kedi sesi duyunca böyle. Evet. Gel buraya. Bekle. Bekle. Sit. Cheza. Sit. Aferin. Aferin kızıma.
Yani böyle şeylikleri yok değil. Gaddarlıkları yok <laughs> değil yani. Cheza'yı çok böyle mülayim zannetmeyin. Onun mülayimliği sadece Tayyar ve Kadife'ye. O konuda gerçekten Allah'a şükür bir sıkıntımız yok. Bir de onunla uğraşırdık. Evet, durumlar böyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bu videoma da like atar, yorum yaparsanız sevinirim. Bir maşallah derseniz sevinirim. Bakalım kanama başladı. Allah hayır etsin. Göreceğiz. Bakayım kedi var mı harbiden? Yok, kedi yok. Benim gaza getirmeme şey yapmış. Evet. Hadi bakalım. Gel buraya. Psycho Prenses.